<laughs> Ben seni Fikret'e vereceğim. Artık Fikret seni şiş mi yapacak, ne yapacak? Hadi hoppa, Fikret geliyor. Fikret, Fikret.
Gel fenerim gel.
Anlat bakalım kimdir bu? Nereden gelmiş? Ne zaman <laughs> gelmiş? Nasıldır? Söyle.
Tepesinden geçen bir balığı vakumlama sistemiyle yaklaşık böyle bir 50 santimden diye çekebiliyor.
Olduğu gibi.
Tabii tabii.
Güzelim karides jumbo gitti.
Direkt şöyle bir jumbo löp diye yutuyor abi. Bu kadar.
Nejat, Nejat, hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Ama ne güzel ettin de geldin. <laughs> Ah, hep şuradan atlardım. Çuf. Ve bağırarak, ah diye bağırarak çıkarsın buradan. Yani bağırmadan çıkılmaz buradan. Hadi çık o. Hoppa.
Gerçekten ilham kaynağısınız ve ustalarımsınız.
Vay be, gene usta olduk.
Ama öylesiniz yani. Onun için önünüzde eğilirim.
<laughs> Aman canım, hiç öyle eğilmek yok.
Birer birer hepinizin.
Biz eğiliriz önünüzde. Ne güzel bir şey. Hani ya da benim 50'de dirhem pastırmam, pastırmam. Konyalı'dan başkasına dan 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 yürü yavrum yürü. Haydi de yavrum de dan dan Konyalı'nın biri. Hey. Hani ya da benim 50. <laughs> Gördün mü sen, kaşıklar da burada. Efendim, aman ya Rabbim. Bak böyle yapacaksın.
Aa, <laughs> serinledin ha.
Oh. Oh. Aman ya Rabbim, bu ne güzelliktir ya. Ha, nasıl bir su?
Çok güzel Tuncel abi.
Bu sahnede oyunlar oynadım. En son oğlum geldi. O didgeridoo çaldı. Ben oynadım. Oğlum didgeridoo çaldı. Vu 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 diye ben de. Şimdi senin programa başlıyoruz. Ben sadece bir numara yaptım şimdi. Hadi bakalım.
Şimdi
Başlayalım. Kuşlar çok seviniyorlar.
sen ne hissediyorsun?
Ben de seviniyorum. Hoşuma gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlar sevinince ben de oynamak istiyorum. Canım seksek oynamak istiyor şimdi mesela ya.
<laughs> Hemen girdin o enerjiye, değil mi?
Şöyle.
<laughs>
Taş da orada.
Merhaba, hoş geldin. Aman dikkat et. Sen oyun oynamayı çok mu seviyorsun?
Çok severim tabii. Oyun oynamak gibi güzel bir şey var mı yani? Yakan top oynardık çocukken. Böyle taşları taşları üstüne dizerdik. Taşla atıp onu kırardık. Koşardık ondan sonra. Şey oynardık. Tavşan kaç, tavşan kaç, tazı tut.
Oturma oraya. Orada Tuncel abi oturuyor. <laughs>
Ay Tuncel abi ya. Kusura bakma Tuncel abi ya.
Ne düşünüyorsun onunla ilgili?
Tuncel abi deli adamın teki. Ne yaptığını bilmiyor pek. Zaten bilmek de istemiyor. Yani bildiği şeyleri yapmak da istemiyor.
Sen çünkü onun deli tarafısın, değil mi?
Tabii yer çekimine karşı koymak istiyorum.
Evet. Başka neler yapmak istiyorsun?
Yani zıplamak istiyorum ben.
Evet.
Onun için aklıma hep böyle zıplayarak oynamak geliyor mesela.
<laughs>
Zıplayarak, zıplayarak konuşmak istiyorum.
Peki Tuncel abinin bir tiradı var mı? Öyle zıplayarak okuyor söyleyebileceğin.
Tabii neden olmasın?
Ne? Hangisi?
Bu orman ki deli ormandır, gelip durmuşuz demek. Ağaç tepesinde çadır kurmuşuz malum niçin geldik malum derdi derunumuz diye her daldan her köye bir şahin uçurmuşuz her şahin peşin. Var başka bir şey oluyor.
Yorulmadın mı sen?
Oo.
Sen yorulmayansın herhalde, ha?
Yorulmak istemiyorum. Ama dediğim gibi yanlış yapmak istiyorum. Herkes doğru yapıyor.
Peki Tuncel abi ne demek istersin?
Sıkıldım onların doğrularını.
Bir şey söylemek istesen ne demek istersin ona?
Tuncel abiye. Tuncel abi, senin yanlışın benim doğrum.
Ha?
Deme.
Teşekkür.
Ha, gene geç geldim be. Hoş geldin, gel bakalım. Baba nasıl geliyor bak aslanıma. <laughs> Hadi bak ya.
Ama geldim, ama geldim. Ha? Ama geldim değil mi?
Geldin ama geç geldin ama geldin. Hadi gel bakalım gel. <laughs> Hadi çıkalım. Hadi yine.
Hadi, hadi devam. Çiko koş.
Hadi bakalım. Çık koş.
Çiko, hadi.
Hadi.
Baba. Baba yeter, yoldan gidelim artık.
Ne yoldan işte geldik oh be.
Ha?
Oh.
Ya neresi dağ, neresi yokuş, oradan götürüyorsun bizi ya.
Bırak Allah aşkına, böyle çalışıyoruz biz. Hadi gel bakalım şeye başlayalım, Bedrettin'e başlayalım.
Yok daha değil, dur bir dinlenelim, nefeslenelim.
Dinle. <laughs> Ya şurada sana bir tane güzel bir şey kursak ne güzel olur ya burasını alsa.
Bana göre kulübe yaptın mı baba, iki katlı bina gibi olur. Boy uzun ya tabii, kafa çarpmasın.
Öyle <laughs> öyle oluyor tabii biraz değil mi?
He?
Toulouse'a kadar gidiyor Barbaros Hayrettin Paşa.
O zamanlar kibardı Fransızlar değil mi? Rica ediyorlardı.
Kibardılar, rica ediyorlardı.
Şimdi biraz kabalaştılar.
<laughs> Öyle oldular hakikaten.
Uçacaksın, uçacaksın, uçacaksın.
Böyle uçacağız buradan ta Körfez'in öteki tarafına uçabiliriz böyle.
Sen kaç kere uçtun kim bilir orada.
Çok uçtum buradan ben ya. Çok güzel bir yer burası.
Tuncel abimin buraya geldim. Çamlıbel'deki güzel yerine.
Çay içmeye geldik, 9 gün kaldık.
<laughs> 9 gün kaldın ama benim için de o 9 gün çok güzeldi. Yani.
Buradaki zengin, baksana abi işte. Uğur böceği.
Uğur böceği uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç alacak.
Terlik pabucu alacak yar.
Uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç alacak. Uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç.
Uç uç böcecik, anne sana terlik pabucu alacak.
Uçmadı.
Abi niyetlendi, niyetlendi, çıkardı kanatları ama uçamadı.
Niyetlendi, uçamadı. Teşekkür ederiz canım. Abi buraya eskiden hep çocuklar düşerlerdi. Şimdi de düşen oluyor mu?
Her pazar birkaç kişi.
<laughs> Her pazar.
Biz buraya Ali Gür, Cengiz Özler, Nizamettin Cengiz Özler, fincan gibi gözler, kazma gibi dişler, gülü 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 diye kızdırırdım Cengiz'i. Ali Gür, Güner Çakır çıkarız dağlara, armut ağaçlarına saldırırız, gömüler buluruz. O zaman toprağın içine armut, nar filan gömerlerdi böyle, asarlardı.
Sene kaç baba?
1950.
50.
50. Sen daha nerelerdeydin acaba?
Ben babamdayım abi.
Babandasın hala. <laughs> Ali çıkmış ağacın üzerine, armut ağacından armut topluyor. Güner de iri yarıdır maşallah. Aşağıdan bir sallamaya başladı. Bütün armutlar tapır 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 düşüyor. <laughs> Sen yukarılara çık, biz buradan topluyoruz gari diye biz topluyoruz. <laughs> Şimdi çocuklar buraya geldiği zaman hadi gidelim mi çocuklar diyorum 5-6 yaşında çocuklara. Nereye diyorlar. Gemideyiz işte, isterseniz hareket ettirelim diyorum. Gider mi? Tabii gider. Hadi diyorum çevirin bakalım şunları diyorum. Çevirin. Onlar çeviriyorlar. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz diye. Kapayın gözlerinizi diyorum. Gözler kapanıyor. Şimdi hayal dünyasına giriyoruz. Okyanustayız. Gidiyoruz. Dalgalar çok fena geliyor. Oyuna, oyuna giriyoruz işte çocuklarla. Hadi güle güle sevgili kardeşim. Ya da Ezel'deki gibi yeğen. Güle güle diyelim sana. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Güle güle.
Tuncel abi.
Şevval. Aman iyi ki de geldin Şevval. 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 Bu kafa çatlak çatlak matlak 75 yıldır idare ediyor. Sen bir de benim kulağımın içine bak. Ne var kulağının içinde Aksaray Karakolu, laf mı bu ya?
Arto Tunç Boyacı yan yanımızda olsaydı şimdi o da katılırdı bize. <laughs> Sen başla.
<laughs> Duyduk.
Hoba.
<laughs> Yeter bu kadar müzik.
Güzelmiş ya.
Şimdi İstiklal mücadelemesinde arkadaş anladın mı? Bu Okçuoğlu kedi çok sever. Kedicidir. Çamura saplanmış kedi anladın mı?
Bu böyle gitti gitti şakır şakır şakır. Siperlerin arasından kurşunlar yağıyor böyle, anladın mı? Aldı kediyi getirdi. Ey kedi miyav miyav der, ne de yaramaz. Benekli kedim ekmek yutamaz, sıçan tutamaz. Ben bunu tabii doğaçlama yapıyorum. <laughs>
O meşhur her şeyin beleş olduğu hayır günü bugün mü?
Bugün her şey pahalı, paralı.
Peki Ramiz dayı burada mı?
Ramiz dayı burada, gel Allahsız gel. <laughs>
Ya derler ki Kaz Dağı'nda efsane kaynıyor.
Ya. Ha.
İnanmazdım, al bir efsane daha karşımda.
Gel gel buraya, gel gel bakayım, efsane sensin Allahsız. Gel bakayım. Bana bak Muzo. Muzo, bu benim en sakin halim. Muzo bana doğru dürüst cevap ver. <laughs>
Münir abi bir gün lafı değil. Don indi aşağıya. Şimdi resmen İstanbul satıyorum oynuyoruz. Böyle Erol abi burada senin yerinde. Ben buradayım. Burada Münir Usta. Tamam mı? Erol abiyle repliğimiz var. Şöyle oynuyoruz biz karşılıklı. Oynadık. Sonra döndüm ben Münir abiye. Bir de baktım ki şey oynuyor. Mimar Sinan oynuyor. Altta şalvar var.
Evet.
Şalvar düşmüş, farkında değil, donla duruyor karşımda. Koskoca Mimar Sinan. Ya düşünebiliyor musun abi?
<laughs>
Kavuk, Mimar Sinan, şöyle üstünde şeysi var, ceketi var, böyle şey, gayet baba duruyor falan.
Kavuk.
Şöyle duruyor fakat don alt taraf.
Vay be.
Bildiğimiz silip don.
Silipton.
Tabii tabii. Onun altında da şalvar inmiş. Şimdi ben Münir abiye döndüm, böyle yapıyorum. Yapıyorum. Münir abi böyle yapıyor. Ha, ben böyle yapıyorum. Şimdi seyirci başladı gülmeye. Ben Erol abiye döndüm. Erol abiye zaten bakmıyorum. Baksam var ya krizdeyiz. Tamam mı? Bakmıyorum. Fakat Erol abi de merak ediyorum ne yaptığını. Şimdi önde de böyle bir büfe var. Erol abi şu. Koymuş. Böyle sallanıyor. <laughs> Tamam mı? Bu tarafta ya ne yapayım? Laf bende. Ne yapacağım ya? Sol taraftaki Erol abi kapanmış gülüyor. Sağ tarafta donsuz Mimar Sinan var. Tamam mı? Ulan ne yapacağım dedim. Başladım ben de gülmeye. Usta dedim ki tabii Hoca Sinan don düşmüş.
Seyirci gülüyor.
Lütfen çek donunu. Abi muhteşem bir hikayeydi ya.
Bizim Erol'la Kalbin Sesi Halkın Gözünde sahneye çıktık. Birbirimizi hiç görmemişiz makyajlı ve kostümlü. Bu tarafta Müşfik beni hazırlıyor. Bu tarafta Yıldız Hanım Erol'u. Sahneye girdik. Halkın gözü. Erol'da bir gözlük. Ben de bıyıklar, İngiliz oynuyorum güya. Birbirimizi bir gördük. <laughs> Erol böyle gülüyoruz. Bir taraftan Müşfik, bir taraftan Yıldız Hanım. 3-4 dakika falan sürdü. Biz gülüyoruz, seyirci gülüyor.
Yıldız Hanım da çok sever gülünmesini.
Bayılır, bayılır, bayılır.
Sahnede gülünmesine bayılır.
Ne?
Hoş geldin Sema.
Hoş bulduk Tuncel.